Ses ses yapma diyor.
Evet Ahmet Emin, kuşlarımıza hala bir isim veremedik.
Aa, bak bak bak, mavili korkmuyor.
Evet, onun ismi Mavili ya, Maviş olsun.
Şey korkuyor. Maviş.
Bu da Yeşiliş.
Yok olmaz.
Olmaz mı? Tamam, bunun ismi Maviş, bunun ismi de Boncuk olsun.
Kedi ismi de oluyor. Muhabbet kuşu. Miniş miniş.
Kedi ismi. Miniş mi? Daha bunları elimize alıştıracağız biliyor musun Ahmet Emin? Ele alıştıracağız. Ondan sonra konuşmayı öğreteceğiz. Aha, cik cik dedi.
Bunları alalı 8 gün oldu.
Ha, oldu mu 8 gün? Evet.
Evet. Bir hafta bir gün.
Evet.
Aa, ısırıyordu tam da.
Evet.
Evet.
Aa Ahmet Emin. Yeşile isim yorum olarak yazsınlar değil mi?
Evet.
Yorumlarda bekliyoruz. Yorumlarınızı okuyor olacağız.
Ay.